Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile yeni hesap açtım ve yeniden FIFA hesabıyla birlikteyim arkadaşlar. Bu sefer 94 gen hesabım bayağı oynadım ve 100 gen falan yaptım. Ve bir süreden sonra hesabım çalındı.
Nereye
Daha doğrusu çalınmadı da orada benim bir tane şey yaptım ben. Arkadaşlar siz boş verin işte. Bir şekilde oldu. 80 gen yeni bir hesap açtım. Manchester United olarak oynuyorum. Arkadaşlar işte böyle kadromuz. Kalede Tottenham Hotspur Lloris var. Pulisic, Werner, Herrera, Foden, De Ligt, Bernardo Silva. Sonra Son, Immobile, Romagnoli, bir de En-Nesyri var. Adını söyleyemediklerim olmuştur büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, şimdi bugün direkt hiç şey yapmadan direkt bir maç girelim. Ondan sonra da size küçük bir hilem olacak.
Tamam tabii. Solda çok yakışıklı. Maşallah gibi çelik gibi.
Size küçük bir hilem olacak. O hileyi de videonun sonunda göstereceğim. Ve başlayalım. Evet, benim atak 87, 81, 82. Orta saha bir tek bizden bir fark, orta sahası iyi o kadar. Kendi evimizdeyiz, tamam. Deplasmanda olmamak iyidir. 77 yani o yenebilirim. Biraz maç gecikiyor arkadaşlar, özür dilerim. Tamam, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar Immobile ile. Hemen bastım santraya ve başladık. O ara pasımız kötüydü. San bırakmadı. Adamlar bayağı baskılı geliyor yalnız arkadaşlar. Oo, hayır hayır, adama teori. Herrera, Herrera engelli olun Herrera adam. Hocam penaltı mı? Yok yani, yok bir şey. Heh, iyi tamam. Şuraya vereceğim, bir şey olmaz.
Herrera arkadaşlar gidiyor. Ara pasımızı vereceğiz de. Adamlar çok baskılı oynuyor. Veremiyoruz hiçbir şey. Çek çek. Ver ya. Arkadaş nasıl bir şey bunlar? Herrera alır mısın şu Werner'i? Aynen kanka. Oradan da gol olacak. Aynen. Bakalım. Aa, şurada sağ kanatımız boş. Pulisic. Ver arayı. Ya. Ya bırakmayın adamı ya. Adam sana boş kalıyor. Ara pası ver artık. Ya şekil şükül yapma. Sen de ara pası ver. Güzel. Evet arkadaşlar, Immobile'ye geldi top ve gol. Evet arkadaşlar, golü bulduk. Immobile ile beraber. Maçın 40. dakikasında 90'lık rating Immobile. Evet. Arkadaşlar biraz şey olabilir. Rakibin interneti yok. Gitti. Bağlantısı koptu biraz. Evet, başladık. Hadi bakalım. Kim yenecek? Romagnoli. Hayır, Werner kaptı kaponu. Bernardo. Arkadaşlar internet kötü olduğu için biraz saçmalamış olabilirim. Topu dikeceğim arkadaşlar. Heh, tamam. İlk yarıyı 1-0 bitirdik arkadaşlar. Devre arası. Manchester United olarak iyi gidiyoruz bence. Immobile adama teoriden alacaktı. Bernardo Silva. Herrera kaptı topu. Değişti. Son yargı takımı yere.
Tamam. İzle, izle, izle. Evet, gördüm. Evet. Arkadaşlar hayır, yapmayalım o hatayı. Maç biraz şey geçiyor. Tamam, kurtulduk o şeyden. Ya. Immobile düzgün yere pas atamadı arkadaşlar. Immobile biraz ayaksız bir arkadaş. Sana verdi. Haydi San. Delight. Heh, tamam, o da olur, o da olur. Ara ver, ara ver Loris. Bak orada kaptırırsak kötü olur. İzin vermedi. Bernardo Silva Werner'e doğru verdi. Ve dışarıya. Arkadaşlar 1-0 aldık maçı. Evet arkadaşlar yükleniyor şu an. Evet. Foul ve offside. Ya arkadaşlarım, oyun trafiği falan güzeldi. Şunları hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar gelelim benim hileme. Benim hilem oyuncuyu ucuza alma hilesi. Arkadaşlar şimdi buradan pazara tıklıyorsunuz. Sonra şurada arama var ya, oraya geliyorsunuz. DK'ye 50 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın 50. Buraya da 150 yazıyor ya. Siliyorsunuz burayı, 100 yazıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, şurada kalite var. Oraya seçkin yazıyorsunuz. Kaydet ve aramaya basıyorsunuz. Burada 89 reytingli böyle güzel, çok ucuza 89, neredeyse 90, 89 ve iyi bir şey var yani arkadaşlar. Mesela takip listemdekileri ben oradan buldum arkadaşlar. Mesela Word sadece hepsi 89'luk olmak üzere ama 90'lık yaparsanız yani arkadaşlar bakın çok ucuza alabiliyorsunuz.
Lucas Paqueta mesela çok ucuz. Fekir de çok ucuz. Fabinho aşırı ucuz. Payet de çok ucuz arkadaşlar. Oha, Miyaki Zek var. Süper Lig'den de oyuncu getirmişler. Çok iyi. Gezal. Arkadaşlar buradan da böyle istediğiniz oyuncuyu seçip alabilirsiniz. Hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.